Önce gönül toprağını böyle yumuşak dokunuşlarla test etmek tasavvufun huyudur. Değerli dostlar, size inci dedim, gönül dedim, şiir dedim, çok sevdiniz. Denizler kadar, inciler, yıldızlar, mercan kadar, okyanuslar kadar kulağa hoş ve edebi gelen bu ifadelerin arkasında bugün size desem ki tasavvuf aynı zamanda bir ana bilim dalıdır. Ne dersiniz? İlmin sade bir tanımını yapmıştık sizinle. İlim dışarıdan aldığımız, kendimize ait bilgi, yorum, ekleme çıkarma yapmadan sadece anlam bağlamlarıyla bir araya getirdiğimiz, sistematize etmeye çalıştığımız soyut bilgilerin tamamıydı. Tasavvufta ilmi olan, ilmi yapılan böyle bilişsel, bilinç düzeyinde bir öğreti öncelikle. Fakat bugün diyorum ki aynı zamanda bir bilim dalı. O halde tasavvufu beraber dışarıdan baktığımız bu yolculukta sizlerle isterseniz yine çok sade, yalın bir tanımla önce ilim bilim farkına gidelim birlikte. Bilim deyince biz ne anlıyoruz? Bilim deyince neyi kastediyoruz? Biliş düzeyinde, bilincimizde, yani zihnimizin içerisinde soyut olarak toparladığımız bilgilerin bu sefer dışarıdan verilerle, yani rasyonel, somut verilerle doğrulanmasını kastediyoruz bunun. Yani bilmek, bilgi, soyut, bilgiden doğan etik değerler somut oluyor, gözlenebilir, ölçülebilir veriler bilimin içine giriyor bu sefer. Bilme ve bilme ait bu yalın ve sade tanımların devamında tasavvuf bilgilerinin insanın kendi, bizim kendi ontolojimiz üzerinde, yani somut varlığımız üzerinde somut verilerle, fiziki algıyla doğrulanabilir, desteklenebilir verilerinin olması da tasavvuf ilminin bilme dönüştüğü bağlamıdır değerli dostlar. Tasavvufa ait bilmek bu yönüyle öyle bir bilme boyutuna yükselir ki değerli dostlar, marifet dediğimiz Allah bilgisinin alimleri tasavvufun inceleme ve araştırma profilleri değildir. Tasavvufun araştırdığı, tasavvufun incelediği arif profili bu bilgileri, marifet bilgilerini kendi ontolojileri üzerinde doğrulamış ve yazdıkları eserlerle de formülize etmiş duygu ve mantık birlikteliği zirveleridir. O yüzden öğretileri duygunun bilinç düzeyine yükseldiği, bilginin de duygu olarak yaşandığı çok değerli, çok özel öğretilerdir. Yani sadece bilmekten çok kıymetli, yani sadece duyup hissetmekten çok kıymetli.